Ayza. Bu ikisi nasıl? Bak bak bakayım. <laughs> Al. Bak. Üstünü gördün mü sen? Bak Barbie bebekle örümcek adam var. Hı? Örümcek adam mı seçtin? Örümcek adam. Hadi. Hadi eve gidelim. Hadi bunları yerlerine koyalım. Kızım hepsini attın ama.
Baba bu.
Hepsini attın ama. Peki bu? Bak. Peki bu Ayza? Bu olsun o zaman. Tamam mı? Hadi gidelim.
Bu şey.
Tamam. Hangisi?
Bu şey, bu şey.
Şu mu?
Zehra.
Şu. Bu mu?
Zehra gelsene.
Ayza. Hop hop. Yok dur dur dur. Bir tane al. Şöyle çek kızım. Hı hı. Bak bakayım bana. Bana bak. <laughs> Tut böyle elinde tut kızım. Elinde tut. Heh. Tamam. Cheetos'u çok seviyorsun değil mi?
Ne bak?
Cheetos'u çok seviyorsun. Tamam burada kalsın. Tamam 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 tamam. Hadi gidelim. Başka ne alacaksın? Haydi.
Tamam hadi gidelim.
Ayzam. Ne alacaksın Ayzam başka? Kızım yok yok. Ne yapacağım bunu? Bu kedi maması. Kedi. Kuş maması mı? Kedi maması mı?
Bu şey, bu şey.
Evet Ayzam. Bak burada cici bebe var. Alalım mı sana bir tane? Cici bebeği alalım mı sana? Niye? Güzel değil mi? İstemiyor mu Ayzam? Ana çocuk ağlıyor. Bir tane de ketçap alalım Ayzam. Beyaz mı alsak? Kırmızı mı alsak? Ayzoş'um bak. Bak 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 sen bunu seviyorsun. Al. Al. Sen bunu çok seviyorsun. Sevmiyor musun bunu? Tamam burada kalsın yine. Tamam mı? Hadi. Aa, bak burada şekerler var Ayza. Ayza şekerler var.
Baba.
Şekerler var. Böyle mi vereyim sana? İstiyor mu? Hangisini istiyor? Bak. Bak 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 bak. Al. Al. Al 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 al. Ayzam. Al. Ayzam. Oo, düştü. Düştü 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 düştü. Al. Al Ayzam al Ayzam al Ayzam.
Bu şey.
Bunu istiyor mu?
Bu şey.
Al.
Bu şey.
Al. Bunu istemiyor mu Ayza?
Bu şey. Bu şey.
Hangisi?
Sen hangi okula gideceksin? Bu şey.
Bunu beğenmedin Ayza o zaman. Bu. Bu kızım. Allah Allah. Bu. Ayza'm bu. Bunu istiyor mu Ayza? E tamam. İstemiyorsun. O zaman kapatayım. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz Ayza.
Ha, onun okuluna gidelim.